Yaşlanma karşıtı tedaviler nelerdir? Botoks hangi bölgelere uygulanır? Dermatoloji uzmanı Doktor Evren Gökeşme botoks uygulamalarını Çok Yaşa'da anlatıyor.
Çatalım bir kaşları. Bakın bayağı sert çatıyor ve mimik yapmazken de oturmuş bir çizgisi var.
Birazdan.
Günaydınlar, ben dermatoloji uzmanı Doktor Evren Gökeşme. Bu hafta güzellik yolculuğumuza devam ediyoruz. Neslihan Hanım'la çıktığımız güzellik yolculuğunun son basamağındayız. Neler yapmıştık kısaca bir hatırlayalım. Çene hattını ve yüzü yukarı doğru Max Lift'le toparlamıştık. Göz altındaki çöküklükleri gözaltı dolgusuyla toparlamıştık. Dudağındaki hacim kaybı ve renk kaybını, nem kaybını dudak dolgusu, curvy lips yaparak toparlamıştık. Ve şimdi son basamağımız üst yüzle alakalı. Ne problemimiz var burada? Neslihan Hanım dikkat ederseniz mimik yapmazken de burada yerleşmiş çizgileri var. Yaşı 36. Bu soru çok geliyor. Hocam kaç yaşında başlayalım? Şimdi kaş ortasındaki çizgi 18 yaşında da oturmaya başlayabilir. Ya da benim gibi hani çok mimik yapmıyorsanız, mesela ben 38 yaşındayım ama herhangi bir mimik çizgim yok ve botoks yaptırmıyorum. Çünkü kullanmıyorum. Yani yapsam da çok bir şey çatamıyorum. O yüzden daha geç de ihtiyaç olabilir. Bu kişiden kişiye değişiyor. Şimdi Neslihan Hanım'da çatalım bir kaşları. Bakın bayağı sert çatıyor ve mimik yapmazken de oturmuş bir çizgisi var. Bu yüzden botulinum toksin uygulaması yapacağız. Sebebi ortadan kaldıracağız. Sebep neydi? Sert kaş çatma. Bunu botulinum toksin uygulamasıyla azaltacağız. Hatta durduracağız. Ama oturmuş olan çizgiye botulinum toksin dolgu efekti yapmaz. Buradaki çizgiyi doldurmaz. O yüzden burada yerleşmiş olan çizginin içerisine de kaş ortası dolgusu yaparak o yerleşmiş çizgiyi yukarı doğru biraz daha hacimlendireceğiz ve bu çizginin daha da etkin bir şekilde tedavi edilmesini sağlayacağız. Yavaş yavaş başlayalım. Önce yapacağımız noktaları belirliyoruz. Planlama her işlemde olduğu gibi botulinum toksinde de oldukça önemli. Çatalım Neslihan Hanım. İyice kızın bir. Evet, serbest bırakalım. Çatın bir daha bir. Kızın, bayağı bir kızın. Serbest bırakalım. Kaldıralım kaşlarımızı. İyice kaldırın. Serbest bırakalım. Evet, alın çizgilerini de hafifletmek istiyoruz. Kaldıralım tekrar. İyice böyle hayır yapın. Çatmadan kaldırın. Heh, serbest bırakın.
Peki kaşlarınız böyle hafif kalksın ister misiniz? Çok hafif. Yani botulinum toksin uygularken, özellikle alın bölgesini uygularken istersek şöyle uç kısmından 1-2 milimetre kaldıracak gibi ya da daha çok, yani nasıl istersek, ama Neslihan Hanım için 1-2 milimetre yeterli olur. Zaten Max Lift yapınca gözler de hafif böyle badem şekline geldi. 1-2 milimetre kalkacak gibi de yapılabilir. Kaldıralım kaşları bir daha. Serbest bırakalım. Planlamamızı böylece yapmış olduk. Bir daha kaldıralım. Son bir kontrol. Serbest bırakalım. Evet. Koyalım başımızı geriye doğru. Her işlemde olduğu gibi botulinum toksini uygularken de amacımız doğallığı yitirmemek, doğallığı kaybetmemek. Bir daha çatalım kaşımızı. Kızın yani. Yok, kaldırmadan. Kızın. Serbest bırakın. Evet. Uygulama yaklaşık 5 dakika kadar sürüyor. Ama hemen yapar yapmaz bir etki görmüyoruz. Etkinin tam olarak ortaya çıkması 2 haftayı buluyor. 2 hafta sonra da bir kontrole çağırıyoruz hastamızı. Derin derin nefes alıp veriyoruz. Derin derin. Şimdi ilk uygulamada Neslihan Hanım'a Max Lift yaptık. Gözaltı dolgusu yaptık ikinci uygulamamızda. Üçüncü uygulamada Curvy Lips yaptık. Dudaklarının hacmini geri kazandırdık. Şimdi üst yüzle alakalı hiçbir şey yapmamıştık. Bu uygulamalarımızda da yüzün 1/3 üst kısmına yönelik bir katkı sağlamış olacağız ve yüzü bütünsel olarak güzelleştirmiş olacağız. Zaten işin püf noktası da o. Yani biz genel itibariyle hani günlük pratiğimizde de yüze bütünsel olarak yaklaşıyoruz. Yani sadece bir noktaya odaklanıp orayı güzelleştirme ya da orayı düzeltmeye çalışma değil, yüzü bütünsel olarak güzelleştirmeye çalışıyoruz. Botulinum toksini uygulamamıza devam ediyoruz. Çok az kaldı. Çok pratik bir işlem. Oldukça sık yaptığımız ve artık neredeyse birçok kişinin yaptırdığı, bildiği, aşina olduğu bir işlem. Püf noktalarından bir tanesi, hani benim botulinum toksine ihtiyacım var mı noktasında aynada kendinizi test edebilirsiniz. Baktınız hiç mimik yokken çizgileriniz gözüküyorsa artık zamanı geldi demektir. Bunu kendiniz de tespit edebilirsiniz.
Şimdi botulinum toksin uygulamamızı bitirdik. Tabii şu anda botulinum toksinin hiçbir etkisini görmüyoruz. Ve buradaki çöküntüye oturmuş olan çizgimize de glabeller alan dolgusu, yani alın kaş ortası dolgusu yapacağız. Evet. Minik minik başlıyoruz. Bu da bu bölgede genelde iğne ile uygulama yapıyoruz ve yüzeysel uygulama yapıyoruz. Oradaki çizginin içerisine yüzeysel bir dolgu uygulayarak hafiflemesini sağlıyoruz buradaki çizginin. Genellikle 2 hafta sonra botulinum toksin kontrolüne gelindiğinde biraz daha dolgu eklemek gerekiyor. O yüzden 2 hafta sonra bir daha rötuşta biraz daha üzerine yapacağız. Böyle planlıyoruz. Hem son halini görmüş olacağız, hem de eksik kalan bir şeyler varsa onu tamamlıyoruz. O yüzden kontrol önemli. Burada sık gelen sorulardan biri de şu oluyor. Kaş ortasına dolgu yaptırırsam burada böyle bir şişlik olur mu? Alnımın ortasında bir şişlik olur mu? Hayır, uygun materyalle, uygun bir teknikle yapılırsa kaş ortasında böyle odun gibi bir şişlik, böyle bir düzensiz bir görüntü olmaz. Bir diğer soruda sık gelen soru şu. Botulinum toksin mi yaptırayım, dolgu mu yaptırayım? Yani çok derin bir çizgim var. Botulinum toksinle yaptırdım. Tamamen açılmadı. Demek ki bu bende işe yaramıyor. O zaman ben sadece dolgu yaptırayım gibi bir düşünce var. Bu da doğru değil. Çünkü ikisinin de hizmet ettiği şeyler var. Mesela botulinum toksin uygulamasında ne dedik? Sebebi ortadan kaldırıyoruz. Sert kaş çatmayı durduruyoruz. Ama yıllarca yapılan kaş çatma hareketinin dokuda yaratmış olduğu çökmeyi dolduramıyoruz. O yüzden de orada da dolgu devreye giriyor. Bunlar birbirini tamamlayan işlemler. Eğer oturmuş bir kaş ortası çizgisi varsa böyle ikisini birden kullanmayı tercih ediyoruz genel itibariyle. Evet, Neslihan Hanım'ın alın bölgesi, kaş ortası ve alın çizgilerine yönelik botulinum toksin uygulamamızı yaptık. Kaş ortasındaki çizgiye yönelik de glabeller dolgu uygulamamızı yaptık ve bitirdik. Bunlar tabii oturacak. Şu anda özellikle botulinum toksinin hiçbir etkisini görmüyoruz. Mesela çatın bir Neslihan Hanım, kaldırın. Evet. Yani çatmada orada dolguda olduğu için çok çatamıyor artık ama alnını mesela oynatabiliyor. O 2 hafta içerisinde tam olarak oturmuş olacak. O yüzden 2 hafta sonra da bir kontrol yapacağız. Hem glabeller dolgusuna bakacağız, hem botulinum toksinine bakacağız. Üzerinden belki biraz daha geçmek gerekebilecek. O zaman oturmuş çizgilerde bir %70, %80 azalma bekliyoruz. Ama çizgiler oturmadan sadece botoks yapılırsa tek uygulamada %100'e varan sonuçlar elde edilebilir. İşte aradaki temel fark bu.
Biz Neslihan Hanım'la çıktığımız güzellik yolculuğunun sonuna geldik. Neler yaptık bir daha üzerinden geçiyorum. Max Lift yaptık ilk hafta, ikinci hafta gözaltı dolgusu, üçüncü hafta Curvy Lips ve dördüncü hafta glabellar dolgu ile birlikte bu bölgeye botoks yaptık. Bizden bu haftalık bu kadar. Bir sonraki güzellik yolculuğumuzda tekrardan bekliyoruz sizleri. Görüşmek üzere.